Selam arkadaşlar. Şu anda Kumburgaz sahilindeyim. Yaza başlangıcı Kumburgaz plajıyla yapmak istedim. Çünkü İstanbul'a yakın, yaklaşık elli altmış kilometre bir mesafesi var. Arkadaşım Tuncay ile birlikte geldim. Şimdi Kumburgaz plajının birçok girişi mevcut. Benim bulduğum bir yeri şu an size göstermek istiyorum. Burası daha güzel, sakin bir yer. Tabii ki hafta içi gelmenin bir avantajını da yaşıyoruz. Şöyle bir yol var. Kumburgaz sahili boyunca marketleri, manavları, restoranları göreceksiniz. A yüz birin oradan girdiğiniz zaman ben şöyle motorumu şuraya park ettim. Buraya kadar gelebiliyorsunuz. Boşuna otopark ücreti ödemeyin diye bunu size anlattım. Şezlong kiralama var ama biz gerek duymadık. Havlularımızı şöyle yere atıp bu şekilde yüzeceğiz. Uzun zaman olmuştu denize gelmeyeli. Bu sene de iki bin yirmi iki yılından bahsediyorum. Kış uzun sürdü. Hem dedik yüzmeyi teknik olarak yeni öğrenmiştik. Burada bir deneyelim. Biraz dalgalı ama en azından o mutluluğu arkadaşımla birlikte yaşayalım dedik. Plaj bu şekilde. Arkadaşlar şimdi size Kumburgaz plajının derinliğini göstermek istiyorum. Dubalar şurada. Hatta arkadaşım şurada. Derinliği bayağı bir, yani derinliği boyumuzu geçmiyor ciddi şekilde. Bu anlamda güzel. Ha, çocuklu aileler gelmek isterlerse çok da gözü arkada kalmaz. Şu anda plajı da görebiliyorsunuz. Benim boyumu geçmiyor. Müdür gelsene bir boyunu göster. Boy ver bakayım. Dubalar burada. Boy buraya kadar. Bu şekilde göstermiş olalım. Deniz bugün dalgalı olsa da vallahi gayet güzel. <laughs> Biz bayağı bir eğleniyoruz. <laughs> Arkadaşlar Kumburgaz plajında tuvalet ve duş ihtiyacınızı burada Luba Beach var. Luba Beach'te karşılayabilirsiniz. Duş on T L. Biz şu ileride denize girmiştik. Fakat duş ihtiyacımızı burada karşıladık. Bilginiz olsun. Burada kafeterya, çay kahve falan da var. Arkadaşlar burası Kumburgaz plajının bir arkası ana cadde, merkez oluyor. Plaj da hemen bu binaların arkasında kalıyor şu şekilde. Burada market, bakkal, restoran, kafeteryalar mevcut. Buradan alışverişinizi yapıp plaja inebilirsiniz. Durum bu şekilde.